Evet, şimdi bizim eski dostumuz Zeynep Tufan bizimle, inanılmaz güzel bir projesi var. Ee, efendim Bağcılar Halk Eğitim'de kendisi hoca ve sıkı bir hoca, esaslı bir hoca.
Evet.
Hakikaten Zeynep'ciğim çok da değerli bizim için. Çok çok seviyorum onu.
Çok teşekkür ederim.
Bir proje hazırlamış yine. Bayılacaksınız. Gerçekten çok güzel. Nedir Zeynep'ciğim bu?
Bu e, atkılı bere diye ben kullanıyorum.
Atkılı bere.
Çok kullanışlı bir şey Derya Hanım. E, hem atkı hem şapka görevi görüyor. İkisi bir arada tek parça tabii.
Evet, hemen bir deneyelim mi? Hemen bir bakalım. Ay, renklerin de güzelliği. Aa, bu da olay.
Pratik. Kullanışlı bir şey.
Atkılı bere. Buyurun. Ay çok güzelmiş bu. Çok yününü de çok güzel seçmişsin yalnız. Ee, yünü de çok güzel düşmüş.
Evet.
Ee, eskiden çocuklara yapardık farklılarını ama bu inanılmaz güzel olmuş.
İnce ip de güzel oluyor. Evet. Evet.
Ne örgüsü bu?
Sepet örgü örneğin.
Sepet örgü.
Sepet örgü.
Ee, hemen anlatalım. Zeynep bir de buna bir e, polardan bir pazen şey e, patron hazırlamış. E, o da çok güzel nasıl yapıldığına e, dair. Şöyle oluyor ve pıt katlanıyor. Şurada bir atraksiyonu var ve şöyle şuraya bir dikiş, buraya bir dikiş.
Evet. Küçücük bir dikiş atılıyor oraya. Evet, o kadar. Evet.
Burası dikiş mi?
Yok, orada dikiş yok der. Yani şu düz kısmında dikiş var.
Şuraya kadar.
on dört santimlik kısımda, evet.
Şuraya kadar değil mi? Hmm, süpermiş. Evet.
Başın şekline gelmek için.
Şimdi burada örgünün açık hali, yine kağıtta bir çizimi var.
Evet. Kağıda da anlattım ben.
Evet.
Bunu Facebook'a koyacağım.
Nereden başlıyorsun örgü, örgüye?
Ee, ucundan başlıyoruz. Bir ucundan başlayıp diğer ucundan bitiyor.
Tamam.
on sekiz ilmekle başlıyoruz. Ee, yedi haroşomuz var. yedi haroşoyla başlayıp e, örneği kurup yedi haroşoyla bitiriyoruz. Ön kısmında ve arka kısmında yedişer haroşomuz var Derya Hanım.
Tabii bir de şurasında var.
Hı, evet.
Tamam.
Burası ön kısmı oluyor. Dümdüz gidiyor. Bu arka tarafında her örnek sırasında bir ilmek gizli artırma yaparak buradan ilmeklerimizi çoğaltıyoruz.
Ee, gizli artırma başında değil de şurada mı yapıyorsun?
Aradan artırıyoruz. yedi haroşodan sonra ilk ilmeği artırıyoruz.
Kaç sırada bir?
İki sırada bir.
İki sırada bir gizli artırma.
Evet.
Yani haraşodan sonra arttırıyoruz.
Evet.
Yalnız yünün renk geçişi mükemmel. Çok güzelmiş.
Evet.
Evet.
altmış santim örüyoruz. Bu artırdığımız kısmı arkayı. altmış dört ilmeğe çıkıyor orası. Ben santim olarak verdim ki hani elden ipten değişebilir örmesi.
Sen kaç numarayla örüyorsun?
Ben dört buçuk numarayla ördüm. Batik iple ördüm. İnce ipimiz. Çok kalın değil.
İpimiz ince. Tamam.
Daha sonra e, haroşoyu bırakıyoruz burada. Arka kısmında artırdığımız bölümde on dört santim örgüyle devam ediyoruz.
Şurası.
Dikilecek olan kısmı.
Haroşa yok orada.
Haroşo yok. E, on beş tane kesiyoruz. Şu girinti kafamızın şeklini vermek için şurayı. Her sırada bir ilmek keserek on beş tane kesiyoruz. Uzunluğu da on santim oluyor. Santimle.
Kesiyorsun, sonra artırıyor musun orada?
Sonra buradan tekrar her sırada bir ilmek ilave ederek kestiğimiz kadar buraya ilmek ilave ediyoruz. altmış dört ilmeğe geliyor gene.
Orada bir V yapıyoruz.
V şekli.
Bu katlandığı zaman, yani şöyle şuradan da göstereyim açık e, örnekte.
Arkadan. Hı hı.
Demin de göstermiştik.
Evet.
Şu V'yi yapıyoruz. O katlandığı zaman kafanın yuva...
Evet. Kafanın. Hı hı.
Bu çok iyi de bir bilgi.
Evet.
Kafanın şu hani şuramıza çok güzel oturmasını sağlıyor.
Yuvarlağını vermek için.
Sen şimdi benim başımda da göster.
Hı hı.
Orası neresi?
Şurası oluyor. Buradan şu arka yuvarlağına kadar arkanın.
Kalıp gibi oturuyor buraya.
Evet, orada bir yükseklik olmuyor, sivrilik falan. Tam oturuyor kafanın şekline.
Bu e, kapüşon yapmak için de çok iyi bir bilgi.
Evet, güzel bilgi. Hı hı.
Evet, teknik bir bilgi o.
Süper güzel. Evet.
Daha sonra on dört santim tekrar düzümüzü örüyoruz oraya örnek olarak. Altına altmış santim haroşaları koyarak tekrar devam ediyoruz. on sekiz ilmek kalana kadar her sırada bir keserek, her örnek sırasında bir keserek on sekiz ilmeğe kadar gelip bitiriyoruz.
Evet.
Dikişsiz, sadece arkada bir dikişimiz var.
Yani önümüzde şu şablon olduktan sonra çok kolay örmek.
Evet.
Bir de sepet örgüden bahsetmeni rica edeceğim.
Heh, sepet örgü
Ee, sen kendi Facebook sayfana mı koyuyorsun bunu yayın sonrası?
normal Facebook'a koyuyorum. Her kendi sayfama.
Facebook'a koyuyorsun.
Evet.
Zeynep Tufan. Ee, biz de koyarız.
Evet.
Oraya da e, Ece e, şey yaparsın, birleştirirsin. Evet.
Şimdi haroşaları örerken baştan ilmeğimi örmeden alıyorum. Dolayısıyla şu kısım daha güzel oluyor.
Örmüyor musun?
Örmeden alıyorum.
Güzel, iyi bilgi.
yedi ilmeği örüyorum, yedi haroşamızı. üç tane düzümüz var. üç düz, yedi ters örneğimizin kuruluş sayıları.
Yani sen bunu hazırlamışsın. Ee, on sekiz ilmek güzel oturuyor.
Evet. Tam denk geliyor. yedi tane tersimizi örüyoruz. Tekrar buradan üç düzümüzü yapıyoruz ama burada yedi ilmeğimiz kaldı ve artırma sıramız. Her örnek kuruluşunda bir ilmek artırıyoruz. Şu artırmayı da göstereyim bu arada. Bu gizli artırma. İlmeğin altındaki ilmeği alıp buradan bir tane örüyorum. Sonra tekrar yedi tane haroşamı örüp devam ediyorum. Başa kadar gidiyorum. Arka sırada tersi ters, düzü düz örüyoruz. Hiçbir işlem yok orada. Normal haroşalarımızı devam ediyoruz.
Evet.
Diğer sırada da tersi ters, düzü düz örüyoruz. Örneğin son sırasında bir sıra ters gidiyoruz Derya Hanım. Şu çukur, çukurlukları vermek için.
Nerede dedin Zeynep'ciğim, pardon.
Şimdi örneği yaparken bir sıra gittik, kurduk.
Tamam.
Arkadan tersi ters, düzü düz gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar diğer sırada hiçbir şey yapmadan tersi ters, düzü düz gidiyoruz.
Evet, görelim şöyle.
Arka sıradan bir sıra ters geçiş yapıyoruz. Sadece ters örüyoruz. Şu bombeler var ya, çukurluklar, onlar oluşuyor.
Hmm.
Sepetlerin e, boğumları.
Evet.
O bir sıra ters giderek.
Peki bir soru. Diyelim ki ben sepet örgü yapabilecek bilgim yok, yapamıyorum.
Evet.
Ee, yeni başladım örgüye. Bunun hepsini ben haroşa örsem ne olur?
Olur, hiçbir şey olmaz. Herhangi başka bir örnek de kurulabilir.
O haroşa yaparım, burasını ters örgü yaparım.
Ben saç örgüsü de koydurdum kursta mesela birine. Saç örgüsü koyduk böyle.
Tamam. Yani illa sepet olacak diye bir şey yok.
Diğer taraftan düz yap. Tabii.
Siz bildiğiniz bir örgüden de devam edebilirsiniz bu sayılarla.
Aynen. Sadece örnek hani döndüğünde değişmeyen model olması gerekiyor. Baştan aşağı dönüyor ya. Hani bazen gidiş yönüyle ters dönüşü farklı olabilir.
Evet. Evet.
Öyle örnekler kurulmasın. Her şey yapılabilir.
Evet, çok muntazam, çok güzel örülmüş. Ee, bir şey söyleyeceğim. Bir tek şey sorup geçiyorum oraya. Haroşaların e, başlarken haroşayı bitirdin, bir tane arttırdın. Gittin satır sonuna, haroşaya gelmeden yine bir tane arttırıyorsun.
Evet.
Mu?
Sadece arka tarafında artırıyoruz.
Heh, onu sordum.
Ön tarafında hiçbir işlem yok.
Tamam.
Dümdüz devam ediyor orası.
Evet.
Yani.
Çok teşekkür ediyorum Zeynep'ciğim.
Rica ederim.
Harika bir model. Evet, şimdi bizim eski dostumuz Zeynep Tufan bizimle, inanılmaz güzel bir projesi var. Ee, efendim Bağcılar Halk Eğitim'de kendisi hoca ve sıkı bir hoca, esaslı bir hoca.
Evet.
Hakikaten Zeynep'ciğim çok da değerli bizim için. Çok çok seviyorum onu.
Çok teşekkür ederim.
Bir proje hazırlamış yine. Bayılacaksınız. Gerçekten çok güzel. Nedir Zeynep'ciğim bu?
Bu e, atkılı bere diye ben kullanıyorum.
Atkılı bere.
Çok kullanışlı bir şey Derya Hanım. E, hem atkı hem şapka görevi görüyor. İkisi bir arada tek parça tabii.
Evet, hemen bir deneyelim mi? Hemen bir bakalım. Ay, renklerin de güzelliği. Aa, bu da olay.
Pratik, kullanışlı bir şey.
Atkılı bere. Buyurun.
Ay çok güzelmiş bu. Çok yününü de çok güzel seçmişsin yalnız. Ee, yünü de çok güzel düşmüş.
Evet.
Ee, eskiden çocuklara yapardık farklılarını ama bu inanılmaz güzel olmuş.
İnce ip de güzel oluyor. Evet. Evet.
Ne örgüsü bu?
Sepet örgü örneğin.
Sepet örgü.
Sepet örgü.
Ee, hemen anlatalım. Zeynep bir de buna bir e, polardan bir pazen şey e, patron hazırlamış. E, o da çok güzel nasıl yapıldığına e, dair. Şöyle oluyor ve pıt katlanıyor. Şurada bir atraksiyonu var ve şöyle şuraya bir dikiş, buraya bir dikiş.
Evet. Küçücük bir dikiş atılıyor oraya. Evet, o kadar. Evet.
Burası dikiş mi?
Yok, orada dikiş yok der. Yani şu düz kısmında dikiş var.
Şuraya kadar.
on dört santimlik kısımda, evet.
Şuraya kadar değil mi? Hmm, süpermiş. Evet.
Başın şekline gelmek için.
Şimdi burada örgünün açık hali, yine kağıtta bir çizimi var.
Evet. Kağıda da anlattım ben bunu.
Evet. Nereden başlıyorsun örgü, örgüye?
Facebook'a koyacağım. Ee, ucundan başlıyoruz. Bir ucundan başlayıp diğer ucundan bitiyor.
Tamam.
on sekiz ilmekle başlıyoruz. Ee, yedi haroşomuz var. yedi haroşoyla başlayıp e, örneği kurup yedi haroşoyla bitiriyoruz. Ön kısmında ve arka kısmında yedişer haroşomuz var Derya'nın.
Tabii bir de şurasında var.
Hı, evet.
Tamam.
Burası ön kısmı oluyor. Dümdüz gidiyor. Bu arka tarafında her örnek sırasında bir ilmek gizli artırma yaparak buradan ilmeklerimizi çoğaltıyoruz.
Ee, gizli artırma başında değil de şurada mı yapıyorsun?
Aradan artırıyoruz. yedi haroşodan sonra ilk ilmeği artırıyoruz.
Kaç sırada bir?
İki sırada bir.
İki sırada bir gizli artırma.
Evet.
Yani haraşodan sonra arttırıyoruz.
Evet.
Yalnız yünün renk geçişi mükemmel. Çok güzelmiş.
Evet.
Evet.
altmış santim örüyoruz. Bu artırdığımız kısmı arkayı. altmış dört ilmeğe çıkıyor orası. Ben santim olarak verdim ki hani elden ipten değişebilir örmesi.
Sen kaç numarayla örüyorsun?
Ben dört buçuk numarayla ördüm. Batik iple ördüm. İnce ipimiz. Çok kalın değil.
İpimiz ince. Tamam.
Daha sonra e, haroşoyu bırakıyoruz burada. Arka kısmında artırdığımız bölümde on dört santim örgüyle devam ediyoruz.
Şurası.
Dikilecek olan kısmı.
Haroşa yok orada.
Haroşo yok. E, on beş tane kesiyoruz. Şu girinti kafamızın şeklini vermek için şurayı her sırada bir ilmek keserek on beş tane kesiyoruz. Uzunluğu da on santim oluyor. Santimle sonra buradan tekrar her sırada bir ilmek ilave ederek kestiğimiz kadar buraya ilmek ilave ediyoruz.
Kesiyorsun sonra artırıyor musun orada?
altmış dört ilmeğe geliyor gene.
Orada bir V yapıyoruz.
V şekli.
Bu katlandığı zaman, yani şöyle şuradan da göstereyim açık e, örnekte.
Arkadan. Hı hı.
Demin de göstermiştik.
Evet.
Şu V'yi yapıyoruz. O katlandığı zaman Kafanın yuva...
Evet. Kafanın, hı hı.
Bu çok iyi de bir bilgi.
Evet.
Kafanın şu hani şuramıza çok güzel oturmasını sağlıyor.
Yuvarlağını vermek için.
Sen şimdi benim başımda da göster.
Hı hı.
Orası neresi?
Şurası oluyor. Buradan şu arka yuvarlağına kadar arkanın.
Kalıp gibi oturuyor buraya.
Evet, orada bir yükseklik olmuyor, sivrilik falan. Tam oturuyor kafanın şekline.
Bu e, kapüşon yapmak için de çok iyi bir bilgi.
Evet, güzel bilgi. Hı hı.
Evet, teknik bir bilgi o.
Süper güzel. Evet.
Daha sonra on dört santim tekrar düzümüzü örüyoruz oraya örnek olarak. Altına altmış santim haroşaları koyarak tekrar devam ediyoruz. on sekiz ilmek kalana kadar her sırada bir keserek, her örnek sırasında bir keserek on sekiz ilmeğe kadar gelip bitiriyoruz.
Evet.
Dikişsiz, sadece arkada bir dikişimiz var.
Yani önümüzde şu şablon olduktan sonra çok kolay örmek.
Evet.
Bir de sepet örgüden bahsetmeni rica edeceğim.
Heh, sepet örgü
Ee, sen kendi Facebook sayfana mı koyuyorsun bunu yayın sonrası?
normal Facebook'a koyuyorum. Her kendi sayfama.
Facebook'a koyuyorsun.
Evet.
Zeynep, Tufan, e, biz de koyarız.
Evet.
Oraya da e, Ece e, şey yaparsın, birleştirirsin. Evet.
Şimdi haroşaları örerken baştan ilmeğimi örmeden alıyorum. Dolayısıyla şu kısım daha güzel oluyor.
Örmüyor musun?
Örmeden alıyorum.
Güzel, iyi bilgi.
yedi ilmeği örüyorum, yedi haroşamızı. üç tane düzümüz var. üç düz, yedi ters örneğimizin kuruluş sayıları.
Yani sen bunu hazırlamışsın. E, on sekiz ilmek güzel oturuyor.
Evet. Tam denk geliyor. yedi tane tersimizi örüyoruz. Tekrar buradan üç düzümüzü yapıyoruz ama burada yedi ilmeğimiz kaldı ve artırma sıramız. Her örnek kuruluşunda bir ilmek artırıyoruz. Şu artırmayı da göstereyim bu arada. Bu gizli artırma. İlmeğin altındaki ilmeği alıp buradan bir tane örüyorum. Sonra tekrar yedi tane haroşamı örüp devam ediyorum. Başa kadar gidiyorum. Arka sırada tersi ters, düzü düz örüyoruz. Hiçbir işlem yok orada. Normal haroşalarımızı devam ediyoruz.
Evet.
Diğer sırada da tersi ters, düzü düz örüyoruz. Örneğin son sırasında bir sıra ters gidiyoruz Derya Hanım. Şu çukur, çukurlukları vermek için.
Nerede dedin Zeynep'ciğim, pardon.
Şimdi örneği yaparken bir sıra gittik, kurduk.
Tamam.
Arkadan tersi ters, düzü düz gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar diğer sırada hiçbir şey yapmadan tersim daha güzel oluyor.
Örmüyor musun?
Örmeden alıyorum.
Güzel, iyi bilgi.
yedi ilmeği örüyorum, yedi haroşamızı. üç tane düzümüz var. üç düz, yedi ters örneğimizin kuruluş sayıları.
Yani sen bunu hazırlamışsın. Ee, on sekiz ilmek güzel oturuyor.
Evet. Tam denk geliyor.
yedi tane tersimizi örüyoruz. Tekrar buradan üç düzümüzü yapıyoruz ama burada yedi ilmeğimiz kaldı ve artırma sıramız. Her örnek kuruluşunda bir ilmek artırıyoruz. Şu artırmayı da göstereyim bu arada, bu gizli artırma. İlmeğin altındaki ilmeği alıp buradan bir tane örüyorum. Sonra tekrar yedi tane haroşamı örüp devam ediyorum. Başa kadar gidiyorum. Arka sırada tersi ters düzü düz örüyoruz. Hiçbir işlem yok orada. Normal haroşalarımızı devam ediyoruz.
Evet.
Diğer sırada da tersi ters düzü düz örüyoruz. Örneğin son sırasında bir sıra ters gidiyoruz Derya Hanım. Şu çukur, çukurlukları vermek için.
Nerede dedin Zeynep'ciğim, pardon.
Şimdi örneği yaparken bir sıra gittik, kurduk.
Tamam.
Arkadan tersi ters düzü düz gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar diğer sırada hiçbir şey yapmadan tersi ters düzü düz gidiyoruz.
Evet, görelim şöyle.
Arka sıradan bir sıra ters geçiş yapıyoruz. Sadece ters.
Evet, şimdi bizim eski dostumuz Zeynep Tufan bizimle, inanılmaz güzel bir projesi var. Ee, efendim Bağcılar Halk Eğitim'de kendisi hoca ve sıkı bir hoca, esaslı bir hoca.
Evet.
Hakikaten Zeynep'ciğim çok da değerli bizim için. Çok çok seviyorum onu.
Çok teşekkür ederim.
Bir proje hazırlamış yine. Bayılacaksınız. Gerçekten çok güzel. Nedir Zeynep'ciğim bu?
Bu e, atkılı bere diye ben kullanıyorum.
Atkılı bere.
Çok kullanışlı bir şey Derya Hanım. E, hem atkı hem şapka görevi görüyor. İkisi bir arada tek parça tabii.
Evet, hemen bir deneyelim mi? Hemen bir bakalım. Ay, renklerin de güzelliği. Aa, bu da olay.
Pratik. Kullanışlı bir şey.
Atkılı bere. Buyurun. Ay çok güzelmiş bu. Çok yününü de çok güzel seçmişsin yalnız. Ee, yünü de çok güzel düşmüş.
Evet.
Ee, eskiden çocuklara yapardık farklılarını ama bu inanılmaz.
İnce ip de güzel oluyor. Evet. on beş tane kesiyoruz. Uzunluğu da on santim oluyor. Santimle.
Kesiyorsun sonra artırıyor musun orada?
Sonra buradan tekrar her sırada bir ilmek ilave ederek kestiğimiz kadar buraya ilmek ilave ediyoruz. altmış dört ilmeğe geliyor gene.
Orada bir V yapıyoruz. Bu katlandığı zaman, yani şöyle şuradan da göstereyim açık e, örnekte.
V şekli. Arkadan. Hı hı.
Demin de göstermiştik.
Evet.
Şu V'yi yapıyoruz. O katlandığı zaman Kafanın yuva...
Evet. Kafanın, hı hı.
Bu çok iyi de bir bilgi.
Evet.
Kafanın şu hani şuramıza çok güzel oturmasını sağlıyor.
Yuvarlağını vermek için.
Sen şimdi benim başımda da göster.
Hı hı.
Orası neresi?
Şurası oluyor. Buradan şu arka yuvarlağına kadar arkanın.
Kalıp gibi oturuyor buraya.
Evet, orada bir yükseklik olmuyor, sivrilik falan. Tam oturuyor kafanın şekline.
Bu e, kapüşon yapmak için de çok iyi bir bilgi.
Evet, güzel bilgi. Hı hı.
Evet, teknik bir bilgi o.
Süper güzel. Evet.
Daha sonra on dört santim tekrar düzümüzü örüyoruz oraya örnek olarak. Altına altmış santim haroşaları koyarak tekrar devam ediyoruz. on sekiz ilmek kalana kadar her sırada bir keserek, her örnek sırasında bir keserek on sekiz ilmeğe kadar gelip bitiriyoruz.
Evet.
Dikişsiz, sadece arkada bir dikişimiz var.
Yani önümüzde şu şablon olduktan sonra çok kolay örmek.
Evet.
Bir de sepet örgüden bahsetmeni rica edeceğim.
Heh, sepet örgü
Ee, sen kendi Facebook sayfana mı koyuyorsun bunu yayın sonrası?
normal Facebook'a koyuyorum. Her kendi sayfama.
Facebook'a koyuyorsun.
Evet.
Zeynep, Tufan, e, biz de koyarız.
Evet.
Oraya da e, Ece e, şey yaparsın, birleştirirsin.
Ee, ucundan başlıyoruz. Bir ucundan başlayıp diğer ucundan bitiyor.
Tamam.
on sekiz ilmekle başlıyoruz. Ee, yedi haroşomuz var. yedi haroşoyla başlayıp e, örneği kurup yedi haroşoyla bitiriyoruz. Ön kısmında ve arka kısmında yedişer haroşomuz var Derya'nın.
Tabii bir de şurasında var.
Hı, evet.
Tamam.
Burası ön kısmı oluyor. Dümdüz gidiyor. Bu arka tarafında her örnek sırasında bir ilmek gizli artırma yaparak buradan ilmeklerimizi çoğaltıyoruz.
Ee, gizli artırma başında değil de şurada mı yapıyorsun?
Aradan artırıyoruz. yedi haroşadan sonra ilk ilmeği artırıyoruz.
Kaç sırada bir?
İki sırada bir.
İki sırada bir gizli artırma.
Evet.
Yani haraşodan sonra arttırıyoruz.
Evet.
Yalnız yünün renk geçişi mükemmel. Çok güzelmiş.
Evet.
Evet.
altmış santim örüyoruz. Bu artırdığımız kısmı arkayı. altmış dört ilmeğe çıkıyor orası. Ben santim olarak verdim ki hani elden ipten değişebilir örmesi.
Sen kaç numarayla örüyorsun?
Ben dört buçuk numarayla ördüm. Batik iple ördüm. İnce ipimiz. Çok kalın değil.
İpimiz ince. Tamam.
Daha sonra e, haroşayı bırakıyoruz burada. Arka kısmında artırdığımız bölümde on dört santim örgüyle devam ediyoruz.
Şurası.
Dikilecek olan kısmı.
Haroşa yok orada.
Haroşa yok. E, on beş tane kesiyoruz. Şu girinti kafamızın şeklini vermek için şurayı her sırada bir ilmek keserek on beş tane kesiyoruz.